Bir yolculuk sırasında tesadüfen bir armut ağacının yanından geçtik. Ağacın başındaki ökse otu çokluğu dikkatimizi çekti. Hemen bir çekim yapalım dedik. Ökse otu normalde kendi kökü olmaz. Bu şekilde ağaçların üzerinde asalak olarak yetişir. Şuradan itibaren ağacın kökünün üzerine ağacın dalının üzerine yerleşmiş. Şuradan itibaren. Şundan itibaren kendi bölümü başlıyor. Bir çeşit ağaçların bir hastalığı gibi bir şey. Bunlar tıbbi özelliği olan bir bitki. Bu tıbbi bitkilere genellikle yayla yerlerde rastlanır. Yani 700 rakımın altında pek görülmez. 700 ile 1700 rakım civarlarında şu ana kadar rastladım. Bu şekilde bütün ağacı sarmış halinde ilk defa bu kadar görüyorum. Normalde şöyle bir tane falan olur ya da birkaç tane olur. Ama burada bütün ağaçları neredeyse sarmış. Bu aslında bu ağacın bir hastalığı, ağacın sağlığı açısından çok iyi değil. Meyve ağaçlarında verime zarar verir. Ancak zaten de yabani armut ağaçlarının üzerinde ve alıç ağaçlarının üzerinde daha çok oluyor. Bunların tıbbi özelliklerinden bahsedelim biraz.
Ökse otu çayı nasıl yapılır ve faydaları nelerdir? Tarifi oldukça basit olan ökse otu çayı için öncelikle kuru ya da taze ökse otuna ihtiyacınız olur. Sade tüketmek için kaynamış suyun için bir fincan çay için 1 ya da 1,5 kaşık ot atmanız yeterli olur. Bir süre dinlendikten sonra çayınızı keyifle içebilirsiniz. Sıcak ya da ılık olarak tüketebilirsiniz. Sağlık uzmanına danışılarak içilmesinde sakınca görülmeyen ökse otu çayının aşağıdaki hastalıklara karşı vücudu desteklediği düşünülür. Öksürüğün tedavi edilmesi, şeker hastalığının oluşmasını önleyici, pankreasın sağlıklı çalışmasına yardımcı, kronik krampların giderilmesi, histeri krizlerinin giderilmesi, atar damar sertliklerinin giderilmesi, akciğer kanamasının tedavisi, tifo, dizanteri gibi hastalıklar sonrası oluşan bağırsak kanamalarının durdurulması gibi birçok faydası bulunduğu düşünülür. Ayrıca ökse otu çayı soğuk olarak buruna çekildiğinde burun kanamasını durdurabilir. Bazı bilimsel çalışmalar sonucunda ökse otu bitkisinin lökozitler, hücresel bağışıklıktan sorumlu beyaz kan hücreleri, üzerinde etkileri olduğu görülür.